Merhaba. Otomotiv dünyasında büyük bir değişim yaşanıyor ve biz de bugün bu değişimin tam kalbine iniyoruz. Elektrikli, hibrit ve yakıt hücreli araç teknolojileri, yani bildiğimiz geleneksel motorların yerini alan bu yeni sistemler neden bu kadar öne çıktı, hangi parçalardan oluşuyorlar ve tabii ki en önemlisi sizler, yani sahadaki ustalarımız. Bu araçlarla karşılaştığınızda nelere dikkat etmelisiniz? Bunlara bakacağız. Bu bölüm sadece bir teknoloji tanıtımı olmayacak, aynı zamanda bu alanda gerçekten ustalaşmak için bilmeniz gerekenlerin bir yol haritası gibi olacak. Şimdi bu derinlemesine incelemeye başlamadan önce çok önemli bir bilgilendirmemiz var. Bu üst düzey otomotiv elektroniği ve motor teknolojileri eğitimi, sektörde Beyinci Ahmet Usta adıyla bilinen yılların tecrübesiyle donanmış uzmanımız Ahmet Oktay Bay tarafından aktarılacaktır. Usta bu eğitimde yüzeysel bilgiden kaçınarak sahada doğru teşhis ve uygulama için gerekli tüm pratik ve teknik detayları bizlere sunacak. Sonuna kadar sabırla dinleyeceğiniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Evet, isterseniz en temelden başlayalım. Bizi bu içten yanmalı motorlardan uzaklaştıran, bu yeni teknolojilere yönelten ana sebepler neydi? Neden bu değişim artık kaçınılmaz görünüyor?
Çok doğru bir yerden başladık, teşekkürler. Şimdi hepimizin bildiği gibi kullandığımız benzin ve dizel yakıtlar, yani fosil yakıtlar, bunların getirdiği sorunlar artık görmezden gelinecek gibi değil. Birincisi çevre meselesi. Egzoz gazları havayı kirletiyor, asit yağmurları yapıyor, küresel ısınmayı tetikliyor. Bu bir gerçek. İkincisi maliyet. Bu yakıtların kaynakları sınırlı, fiyatlar sürekli artıyor. Bu hem ülke ekonomilerine yük hem de cebimize yani son kullanıcıya ciddi bir yük. İşte tam bu noktada otomotiv sektörü çok köklü bir dönüşümün içine girmek zorunda kaldı. Artık olay istersek yaparız değil, yapmak zorundayız noktasına geldi. Özellikle sizler için, yani bu yeni nesil araçlara bakacak, tamir edecek ustalarımız için bu teknolojileri A'dan Z'ye bilmek, arıza mantığını çözmek bu artık bir lüks değil. Bu mesleki bir zorunluluk. Çünkü bu araçlar artık her yerde. Sayıları da sürekli artıyor, hazırlıksız olma gibi bir lüksümüz kalmadı maalesef.
Anlıyorum. Bu alternatifler arasında sanırım en yaygın olanı hibritler. Hibrit araç deyince tam olarak ne anlamamız gerekiyor? Geleneksel araçlardan temel farkları neler?
Hibrit, yani İngilizcesiyle hybrid araçlar, en basit tanımıyla içinde hem bir içten yanmalı motor ki bu genelde benzinli oluyor, hem de bir veya daha fazla elektrik motoru barındıran sistemlerdir. Yani ikisi bir arada. Buradaki ana fikir şu, her iki motor tipinin de en verimli çalıştığı durumları kullanmak. Böylece toplam yakıt tüketimini azaltmak ve tabii ki emisyonları düşürmek. Mesela düşük hızlarda, dur kalk trafikte, park ederken falan, hani içten yanmalı motorun verimsiz çalıştığı, çok yaktığı anlar vardır ya, işte o durumlarda elektrik motoru ya tek başına devreye giriyor ya da içten yanmalı motora destek oluyor. Yüksek hızlarda veya ani hızlanma gerektiğinde ise içten yanmalı motor ana görevi üstleniyor, elektrik motoru da ona yardımcı oluyor, yani takviye yapıyor.
Yani iki farklı dünyanın avantajlarını bir araya getiriyor diyebiliriz. Peki bu sistemin en akıllıca özelliklerinden biri şu enerji geri kazanımı. O nasıl çalışıyor?
Evet, o çok önemli. Rejeneratif frenleme diyoruz ona, yani regenerative braking. Normal bir arabada frene bastığınızda ne olur? Aracın hareket enerjisi, kinetik enerji, fren balatalarında sürtünmeyle ısıya dönüşür ve kaybolur gider. Boşa harcanır yani.
Hibritlerde ise durum farklı. Siz frene bastığınızda ya da ayağınızı gazdan çektiğinizde elektrik motoru tersine çalışıyor. Bir jeneratör gibi davranıyor. Tekerleklerin dönüşünden faydalanarak elektrik üretiyor ve bu ürettiği elektriği aracın yüksek voltajlı bataryasına gönderiyor, orada depoluyor. Özellikle şehir içinde sık sık dur kalk yapıldığı için bu sistem sayesinde ciddi miktarda enerji geri kazanılıyor. Bu da doğrudan yakıt tasarrufu demek. Sahadaki ustalarımız için bunun pratik anlamı şu. Müşteri size gelip ya bu frenler biraz farklı hissettiriyor veya araç yavaşlarken hafif bir vınlama sesi duyuyorum derse bilin ki bu rejeneratif frenlemenin normal çalışma sesi veya hissi olabilir. Tabii ki gerçek bir arızayı da bundan ayırt edebilmek gerekiyor, o ayrı.
Peki bataryanın görevi sadece bu geri kazanılan enerjiyi saklamak mı yoksa daha fazlası mı var?
Yo, çok daha kritik bir rolü var bataryanın. Hem rejeneratif frenlemeden gelen enerjiyi depoluyor, evet, hem de elektrik motorunun aracı hareket ettirmesi için gereken yüksek voltajlı doğru akımı, yani DC enerjiyi sağlıyor. Günümüzde genelde nikel metal hidrit, yani NiMH veya daha modern, daha yüksek enerji yoğunluğuna sahip lityum iyon, yani Li-ion bataryalar kullanılıyor bu araçlarda. Ama bataryanın kendisi kadar, hatta belki daha da önemli olan bir şey var. Onu yöneten sistem. Batarya yönetim sistemi diyoruz. BMS yani. Battery Management System. Bu BMS, batarya hücrelerinin tek tek voltajını, sıcaklığını, şarj durumunu, State of Charge SOC, sağlık durumunu, State of Health SOH, anlık olarak takip ediyor, kontrol ediyor. Hücreler arasında dengeleme yapıyor, aşırı şarjdan, aşırı deşarjdan koruyor, yani bataryanın ömrünü uzatıyor ve güvenliğini sağlıyor. Sahada karşınıza çıkan hibrit sistem arızası veya batarya performansı düştü gibi sorunların kökeni çoğu zaman doğrudan batarya hücreleri olmayabilir. Belki de sorun BMS'tedir veya ilgili bir sensördedir. İlerleyen bölümlerde bu BMS'lerin yapısını, ölçümlerini, arıza teşhisini çok daha detaylı inceleyeceğiz. Toyota Prius gibi modeller ne kadar başarılı oldu, değil mi? Hibritlerin ne kadar yaygınlaştığını gösteriyor bu. Artık hemen her markanın hibrit modeli var.
Evet, hibritler içten yanmalı motoru devreden çıkarmıyor anladığım kadarıyla. Bir de içten yanmalı motorun hiç olmadığı, tamamen elektrikle çalışan araçlar var, EV'ler. Onların yapısı nasıl farklı?
Tam elektrikli araçlar, yani BEV, Battery Electric Vehicle ya da kısaca EV dediğimiz araçlar, adından da belli olduğu gibi gücünü tamamen bataryada depolanan elektrikten alıyor. Hareketi de sadece elektrik motoru veya motorları sağlıyor. Bu araçlarda ne benzin deposu var, ne yakıt pompası, ne egzoz sistemi, marş motoru yok. Bildiğimiz anlamda vites kutusu da yok. Genellikle tek veya iki vitesli basit bir redüktör kutusu oluyor sadece. Bu durum, mekanik olarak daha basit bir yapı demek gibi görünse de, işin elektrik ve elektronik tarafı çok daha karmaşık. Farklı bir uzmanlık istiyor. Tabii en büyük avantajları sıfır egzoz emisyonu sunmaları.
Peki bu EV'lerin temelini oluşturan ana bileşenler neler? Sahadaki bir usta için bu parçaların önemi nedir?
EV'lerin temel taşlarını ve sahadaki önemini şöyle bir sıralayalım. Birincisi tabii ki elektrik motoru, electric motor. Aracın itiş gücünü sağlayan ana eleman. Günümüzde en çok fırçasız AC sinkron motorlar, özellikle de sabit mıknatıslı sinkron motorlar, yani PMSM, Permanent Magnet Synchronous Motors ve asenkron motorlar, Induction Motors kullanılıyor. Her motor tipinin kendine has bir tork hız eğrisi var, verimliliği farklı, soğutma ihtiyacı farklı, olası arıza tipleri farklı.
Mesela rotor ya da stator sargılarında kısa devreler olabilir, yalıtım sorunları çıkabilir, rulmanlar bozulabilir veya motorun pozisyonunu okuyan sensörlerde resolver ya da encoder gibi arızalar olabilir. Motorun tipini bilmek, arıza ararken hangi değerlere bakmanız gerektiğini, faz akımları, sıcaklık sinyalleri ve belirlemenize yardımcı olur. İkincisi ve belki de en kritik sistemlerden biri, Güç Elektronics Ünitesi, Power Electronics Unit, PEU. Bu ünite çok önemli. İçinde ne var? Başta inverter, bu parça bataryadan gelen yüksek voltajlı DC akımı, motorun ihtiyacı olan genellikle 3 fazlı AC akıma çeviriyor. Ayrıca DC-DC konvertör var. Bu da bataryanın yüksek voltajını aracın standart 12 volt sistemini, far, silecek, radyo vesaire beslemek için düşürüyor. Bazen şarj fonksiyonlarını da bu ünite yönetiyor. Inverter sadece akımı çevirmiyor, aynı zamanda motorun hızını ve torkunu, yani aracın gidişini, hızlanmasını, yavaşlamasını inanılmaz bir hassasiyetle kontrol ediyor. Bu ünitelerin içindeki IGBT'ler veya MOSFET'ler gibi güç yarı iletkenleri arızalanırsa ya da soğutma sisteminde bir sorun olursa, kontrol kartı bozulursa araç yolda kalabilir. Bunların teşhisi genellikle osiloskopla detaylı sinyal takibi, özel arıza tespit cihazlarıyla parametre okuma ve üreticinin verdiği test adımlarını takip etmeyi gerektirir. Yani güç elektroniği EV'nin beyniyle kasları arasındaki köprü gibi bir şey. Üçüncüsü enerji depolama sistemi, Energy Storage System, ESS. Yani bildiğimiz yüksek voltaj bataryası. Bu, aracın ne kadar yol gideceğini yani menziline belirleyen en pahalı parçalardan biri. Genellikle lityum iyon kimyası kullanılıyor ama bunun da alt türleri var. NMC, nikel, mangan, kobalt, LFP, lityum demir fosfat, NCA, nikel, kobalt, alüminyum gibi. Her birinin enerji yoğunluğu, verebildiği güç, ömrü, maliyeti, güvenlik özellikleri farklı. Bataryanın sağlığı yani SO sadece kapasite kaybıyla ölçülmüyor. İç direncin artması, hücreler arası voltaj dengesizliği gibi faktörler de önemli. Batarya yönetim sistemi, BMS, burada da çok kritik. Bataryayı koruyor, performansını en iyi seviyede tutmaya çalışıyor. Sahada menzil düştü şikayetiyle gelen bir araçta sorun illa batarya yaşlanmıştır demek değil. Belki BMS yanlış ölçüyordur, belki bir hücre grubunda dengesizlik vardır, belki de klimanın aşırı enerji çekmesi gibi başka bir sorun vardır. Ayrıca bazı sistemlerde bataryaya ek olarak ultra kapasitörler de görebilirsiniz. Bunlar çok hızlı şarj deşarj olabilen, ani güç taleplerini karşılamaya yardımcı olan birimler. Ve dördüncüsü şarj sistemleri. Charging Systems, bataryayı doldurmak için gerekenler. Araç üzerindeki dahili şarj cihazı Onboard Charger, OBC. Evdeki prizden veya AC şarj istasyonundan gelen AC elektriği bataryanın alabileceği DC akıma çevirir. Şarj hızı genelde bu OBC'nin gücüyle sınırlıdır. 3.7 kW, 7.4 kW, 11 kW, 22 kW gibi değerler görürsünüz. Bir de harici DC hızlı şarj var. DC Fast Charging. Burada AC akım istasyonun içinde DC'ye çevrilir ve çok daha yüksek güçlerde 50 kW, 150 kW, 350 kW hatta daha fazla doğrudan bataryaya verilir. Bu da şarj süresini çok kısaltır, dakikalara indirir.
Farklı şarj soketleri tip 2, GCS, CHAdeMO ve iletişim protokolleri var. Sahada araç şarj olmuyor dediğinde sorun kabloda olabilir, sokette olabilir, OBC'de olabilir, BMS ile iletişim kopukluğunda olabilir, hatta istasyonun kendisinde olabilir. Teşhis için hem araç tarafını hem de şarj altyapısını anlamak gerekiyor.
Hibritleri ve tam elektrikli araçları konuştuk. Bir de son zamanlarda daha çok duyduğumuz yakıt hücreli araçlar var. FCV diyorlar sanırım. Onlar bu denklemde nerede duruyor? Teknolojileri nasıl?
Yakıt hücreli elektrikli araçlar, yani FCEV, Fuel Cell Electric Vehicle, aslında onlar da bir çeşit elektrikli araç çünkü tekerlekleri döndürmek için yine elektrik motoru kullanıyorlar. Ama temel fark şu, elektriği büyük bir bataryada depolamak yerine ihtiyaç duydukları elektriği aracın üzerinde kendileri üretiyorlar. İşte bunu da yakıt hücresi, fuel cell dediğimiz bir sistemle yapıyorlar. Prensip şöyle işliyor. Araçta çok yüksek basınç altında, genellikle 350 veya 700 bar gibi depolanmış hidrojen H2 gazı var. Bu gaz yakıt hücresi yığınına, fuel cell stack gönderiliyor. Orada havadaki oksijenle özel bir katalizör ve membran, genelde PEM tipi, üzerinden kontrollü bir kimyasal reaksiyona giriyor. Elektrokimyasal bir reaksiyon bu. Bu reaksiyonun sonucunda elektrik akımı, DC ve bir miktarda ısı açığa çıkıyor. Reaksiyonun tek bir yan ürünü var, o da saf su buharı, H2O. Yani egzozdan sadece su çıkıyor. Üretilen elektrik de ya doğrudan motoru besliyor ya da küçük bir tampon bataryayı, buffer bataryayı şarj ediyor. Bu küçük batarya ani güç gerektiğinde veya rejeneratif frenlemede enerjiyi kısa süreliğine depolamak için kullanılıyor.
Egzozdan sadece su buharı çıkması kulağa gerçekten harika geliyor. Peki avantajları ve dezavantajları ne durumda? Özellikle EV'lerle kıyaslarsak?
Potansiyel avantajları var, evet. Birincisi menzil. Şu anki FEV'ler genelde EV'lere benzer veya daha uzun menziller sunabiliyor. İkincisi ve belki de en çekici yanı dolum süresi. Hidrojen deposunu doldurmak aynı benzin veya dizel alır gibi sadece birkaç dakika sürüyor. Bu özellikle uzun yol yapanlar veya ticari araçlar için büyük kolaylık. Ayrıca hidrojen ağırlık başına bataryadan çok daha fazla enerji taşıyabiliyor. Ama ciddi zorlukları da var tabii. En başta hidrojenin kendisi. Hidrojeni yeşil yöntemlerle, yani yenilenebilir enerji kullanarak, mesela suyun elektrolizi ile üretmek hala pahalı ve yeterince yaygın değil. Çoğunlukla doğalgazdan üretiliyor. Bu da karbon salınımına yol açıyor. Ayrıca hidrojeni taşımak, 700 bar gibi yüksek basınçlarda depolamak ve dağıtmak için gereken altyapı, yani hidrojen istasyonları henüz çok yetersiz ve kurması çok pahalı. Yakıt hücresi yığınları da hala pahalı ve ömürleri konusunda bataryalara göre daha fazla soru işareti var. Sahadaki ustalarımız içinse 700 bar gibi basınçlarla çalışmak, özel güvenlik bilgisi, kaçak tespiti, yakıt hücresinin hassas yapısı, bunlar tamamen yeni beceriler gerektiriyor. Bu sistemlere bakım yapmak, özel eğitim ve ekipman olmadan mümkün değil.
Anlaşılan her teknolojinin kendine göre bir karmaşıklığı, kendine göre zorlukları var. Peki sizin bu eğitim seriniz bu farklı teknolojileri hangi detay seviyesinde ele alacak? Yani bu eğitimi tamamlayan bir usta neyi yapabilir hale gelecek?
Bizim eğitimdeki temel amacımız bu araçların sadece nasıl çalıştığını anlatıp geçmek değil.
Asıl amacımız nasıl arıza yaptığını, bu arızaların nasıl adım adım sistematik bir şekilde bulunup onarılacağını öğretmek. Katılımcıları bu konularda gerçekten yetkin, kendine güvenen, sahada sorun çözebilen teknisyenler haline getirmek istiyoruz. Ana başlıklarımız şunlar olacak. Giriş ve temel elektronik. Önce sağlam bir temel atacağız. Yüksek voltaj güvenliği çok önemli. Temel devreler, sensörler, aktüatörler, ölçüm aletlerinin doğru kullanımı, hibrit mimarileri, seri, paralel, seri paralel, güç bölünmüş, hibrit sistemlerin detaylı incelenmesi. Toyota'nın HSD'si, Honda'nın İMAMA'sı gibi farklı yapıların çalışma mantıkları, yüksek voltaj kilit devreleri, HVIL, jeneratörler, güç dağıtım üniteleri PDU, sık karşılaşılan arıza kodları, DTC'ler ve anlamları.
Evin mimarileri ve derinlemesine analiz.
Motor tiplerinin PMMS, asenkron iç yapısı, kontrol yöntemleri, alan yönlendirmeli kontrol, FOC gibi. Güç elektroniği ünitesinin invertör, DC-DC, devre şemaları üzerinden takibi, IGBT MOSFET testleri, soğutma sistemleri. BMS, Master Slave yapıları, hücre voltaj sıcaklık ölçümleri, SO, SO hesaplamaları, izolasyon testleri, CAN üzerinden BMS verilerini okuma. Farklı batarya kimyaları, ömürleri, güvenlikleri. Şarj sistemleri. OBC çalışma prensibi, AC-DC şarj protokolleri, ISO 15180 gibi. Şarj sorunlarının teşhisi. Yakıt hücresi sistemleri. PEM yakıt hücresi yığınının yapısı, anot, katot, membran, hidrojen tankları, tip 3, tip 4, basınç düşürücüler, ejektörler, hava sistemi, kompresör, nemlendirici, soğutma devresi, hidrojen kaçak sensörleri ve güvenlik protokolleri. Araç kontrol ağları ve diagnostik, CAN, LIN, FlexRay gibi iletişim ağları, arıza tespit cihazlarıyla, Scan Tool'la canlı veri okuma, yorumlama, aktivasyon testleri, osiloskop kullanımı, sensör sinyalleri, motor faz akımları, CAN sinyallerini ölçme ve anlama, üreticiye özel yazılımlar ve arıza arama kılavuzları. Her bir başlıkta teorik bilgiyi mutlaka sahadan örneklerle, gerçek arıza senaryolarıyla, ölçüm prosedürleriyle ve adım adım teşhis yöntemleriyle birleştireceğiz. Mesela P0A80 hibrit batarya paketini değiştirin gibi bir kod gördüğünüzde hemen bataryayı sökmek yerine sorunun gerçekten bataryada mı yoksa BMS'te, kablolarda mı, soğutmada mı olduğunu nasıl anlayacağınızı göstereceğiz. Hangi testler yapılır? Hangi voltaj, direnç, sinyal değerleri normaldir? Sapmalar ne anlama gelir? Bunları detaylıca işleyeceğiz. Amacımız ezbere iş yapmak değil, sorunun kök nedenini anlayıp kalıcı çözüm üretmenizi sağlamak.
Anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla bu alanda yetkin olmak artık gerçekten bir tercih meselesi değil, bir zorunluluk haline gelmiş. Sadece arıza lambasını söndürmek yetmiyor, sistemin ruhunu anlamak gerekiyor gibi.
Kesinlikle öyle. Otomotiv sektörü geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Elektrifikasyon, yani elektriklenme ana akım oldu artık ve bu dalganın dışında kalmak pek mümkün değil.
Servislere gelen hibrit ve elektrikli araçların sayısı her gün artacak. Birkaç yıl içinde belki de standart olacaklar. Yani biz bu araçlara bakmıyoruz deme lüksü kalmayacak. Bu yüzden bu teknolojileri derinlemesine öğrenmek, doğru aletleri kullanmayı bilmek, sistematik arıza teşhisi yapabilmek, bunlar hem işinizi doğru yapmanız hem de meslekte ayakta kalmanız için artık şart. Unutmayın, bilgi güçtür. Bu alandaki doğru, derinlemesine bilgi sizi diğerlerinden ayıracak en önemli şey olacak. Teorik bilgiyle pratik tecrübeyi birleştirdiğinizde çözemeyeceğiniz sorun kalmaz. Bizim eğitimdeki amacımız da tam olarak bu birleşimi sağlamanıza yardımcı olmak.
Verdiğiniz bu kapsamlı bilgiler ve geleceğe dönük bu net bakış açısı için çok teşekkür ederiz. Bu teknolojilerin temellerini ve öğrenilmesi gerekenlerin ne kadar detaylı olduğunu sayenizde çok daha iyi kavradık. Dinleyicilerimiz için belki bu alana yeni giren veya bilgisini tazelemek isteyen ustalarımıza son bir mesajınız, belki üzerinde düşünecekleri bir soru ne olurdu?
Belki şunu sormalılar kendilerine. Bundan 5 yıl sonra servisime en çok hangi arabalar gelecek? Ve ben o arabaların o karmaşık elektronik sistemlerine müdahale etmeye ne kadar hazırım? Değişim kapıda falan değil, çoktan içeri girdi bile. Bu değişime ayak uydurmak için ilk adımı atmaktan çekinmesin kimse. Merak etsinler, araştırsınlar ve en önemlisi sürekli öğrenmeye açık kalsınlar. Çünkü bu teknolojiler durmuyor, sürekli gelişiyor.
Çok değerli bir kapanış oldu bu. Bu otomotiv elektroniği konusundaki çalışmalar motor teknolojileri uzmanı, sanayi esnafı arasında bilinen adıyla Beyinci Ahmet Usta yani Ahmet Oktay Bay tarafından yapılmaktadır. Sonuna kadar sabırla bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen bize destek olmayı, kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz.